Evet dostlar, herkese hoş geldi. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün bot lane Miss Fortune oynayacağız abi. Ee, karşıyı görüyorsunuz, bayağı bir sıkıntı. Singed destek görüyorum abi. Yani Nekko ile altta keseriz gibime geliyor. Çünkü Nekko'nun stun'ı ile benim ultimle ikisini de perişan ederiz. Ee, tekrar bir sırf M F videoları gelir gibime geliyor.
Gözlerinde tehlike var.
Çünkü M F çok sevdiğim, en sevdiğim karakter benim dostlar.
Hoşuma gitti.
Tekrar A D Carry ve M F full odaklı. Nasıl hani Gosu'yu herkes Vayne'den biliyor. Yani ben de main, e, M F yapabilirim dostlar. Bakalım duruma göre değişebilir. Şu an öyle gözüküyor.
Silahlarım güzel mi? Onlar değil, elimdekiler.
Tekrar bağlandı abi bizim adam. Şöyle Singed direkt baskın abi.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Direkt baskın. Yani aslında alamaz mıydı?
<laughs> 大丈夫でしょ。
Sadece bir avuç çaylak.
yedi on abi. E, genelde M F matchup'ını hep kazanırım dostlar. Hakim olduğum bir karakter.
Dan.
Şöyle alalım abi. Ya dediğim gibi desteğin canını azaltırsak abi bu sefer gelemez.
Sorun değil.
Tabii efendim.
Tabii şu minyonları da alırsak. Ne yapıyor abi?
Bu işin sonu iyi olacak.
Bir şeyler deniyor çocuk. Denesin. Onu kaçırdı. Pislik yapıyor abi. Cidden pislik yapıyor.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Ama mesela görmeyecek galiba artık.
Kendine fazla güvenme.
Cidden görmedi yani.
<laughs>
Tengrime göt möt dersen ha burada kafayı yapıştır.
Tabana kuvvet.
Burayı kötü oynadık abi ya.
<laughs> Ben hep önce ateş ederim.
Yok dostlar ya.
Gözlerinde tehlike var.
Aatrox A F K, o yüzden kaybedebiliriz.
Hoşuma gitti.
Kaybedeceğiz. En az bedavadan kasıyor yani. Olmadı şu oyun bitsin dostlar, ben tekrar başlayayım. Dostlar adam saçma biçimde geri geldi abi. O sırada altta bir fight oldu dostlar. Çok geçmedi ya, bir iki dakika falan geçti.
Kendine fazla güvenme.
Bir lavuğun biri elinde bira kutusu, bir de çikolata. Koluma giriyor lavuk, götürüyor Yenikapı'da mokoko yapıyor bana. Sana. İki sefer.
Ee, zırt deşmeyi alalım abi, yoksa olmayacak nanay. En kötü şey yapacağım yani dostlar. Tahsilleri bitiririm abi.
Ne yaptığımı biliyorum.
Singed pislik oynamaya devam ediyor abi, pislik gibi. Biz de bu mumları götünde söndüreceğiz inşallah. Teemo vardı.
Yelkenler fora.
Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış. Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Ölsün abi. Bottan alırsak gayet güzel olur. Oo. Bu kötü. Bu kötü.
<laughs>
Direkt bitti aslında, biliyor musunuz? Salmanam yok işte. Salmanam yok.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Yok ya. Ne birisi kötüydü onlar. Git bak adamı nasıl karşılarlar.
Sabır, sabır.
Bir saniye.
Mala yattık abi. Şöyle. Teemo top lane tarafında. Dostlar tahsildarı alırsak patlama yaşarız. Bir top lane'e çıkacağım. Geliyorum abi oraya. Olmadım abi.
Bu işin sonu iyi olacak.
Yok ya. Ne birisi kötü.
Hadi lan. Zhonya basmış.
弱いもん。
Tilt oldum ya.
Sadece bir avuç çaylak.
Git oğlum hadi aşağı. Hadi hadi. Bırak adamımı. Bırak adamımı, akıllı ol. Tamam.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Başka yerde koku salamanın. Ağzına sıçtım kokarcası.
Nazlı!
Nazlı hey hey. Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Vadi mi? Abi Aatrox yani geç gelmeseydi dostlar bir şeyler yapardık ya. Şu anda yenilecek miyiz, yenilmeyecek miyiz bilmiyorum da.
Tabana kuvvet. Sorun değil.
O ne abi, öyle bir geliş mi var Allah rızası için?
Kendine fazla güvenme.
Yok. Tabii kaderini bilmiyor amına koyayım.
Hadi evine. Tahsildarın gücü dostlar. Tahsildarın gücü adlı çalışma. Ve onların içinden geçiyoruz dostlar. Dominik abi.
Sorun değil.
Dominik. Yoksa Nasus'u kaç stack abi? dört yüz yirmi altı stack on dokuzuncu dakikada bedava minyon aldığı için.
Tabana kuvvet. Ben hep önce ateş ederim.
Nasus'a devam etseydim daha iyiydi sanki ya.
Bu işin sonu iyi olacak.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Yat aşağı. Direkt
Av yoksa para da yok.
Kraken abi. Kraken de almamız lazım da. Orada fight çıkacak dostlar ya.
Kendine fazla güvenme.
Bizim çocuğu araya aldılar. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle bir şey yaparsak ne olur? Onu kestiler zaten de. W'sünden zaten alıyor da.
<laughs> Beni idare edebileceğinden emin misin? Tabana kuvvet. Bu işin sonu iyi olacak.
Ayrılamam, ayrılamam sizi.
Ne yaptığımı biliyorum.
Büyük problem.
Kendine fazla güven.
At abi beni. Tamam. Okey. Ben şimdi bunu burada kesiyorum dostlar. beş saniye. dört. Ama Garen
Sağ ol.
Rahatsız edici abi, sizin takımınıza da gelmesin böyle insanlar yani. Cidden rahatsız edici yani.
Ben hep önce ateş ederim.
Saldırı hızımı da yavaşlatıyor şerefsiz. Böyle saçma şey mi olur?
Oh, grabe. Sipa, sipa, sipa. Oh, talon, talon.
Göte bak. Ağır göt.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım? Baba görmüyor mu neler?
İlahlar ölür mü sandınız? Sonun geldi.
<laughs> Sınıfları kullanıyor.
Sana ne ad versem aslan? Yüce kedim, küçük
Yani dostlar A F K'mız vardı abi. Nasus free kastı. Çok bedava maçtı ya. Çok bedava maçtı yani. Bakalım uzatabilirsek uzatalım. Ama kabulü bastılar dostlar. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Gayet güzel gidiyorduk. Ama adamların yüzünden pislik ya. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler dostlar. Like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın lütfen. Bugün M F oynadık abi. Ee, full M F oynamayı düşünüyorum dostlar. Lütfen yorumlara yazın. İzleyenler yorumlara yazsın. Öne çıkanlara çıkmamız için bu gerçekten önemli. Beni desteklemeyi unutmayın lütfen.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum.